Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda size coğrafya dersinde hangi hocaları dinledim, hangi hoca nasıl anlatıyor ve hoca seçerken nelere dikkat etmeliyiz, bu konu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Türkçe ve matematikte iki tane hoca dinlemiştim. Onlarla alakalı videoları da yükledim. Ama coğrafyada 3 tane hoca dinledim. Bunun da temel sebebi benim şu an söyleyeceğim hocalar tamamen birbirini tamamlıyor ve bu üçünü dinlediğiniz takdirde coğrafyadan çok fazla soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Hatta full yapabilirsiniz. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Benim coğrafyam açıkçası çok iyi değildi. Coğrafyayı çok fazla sevemiyordum ve coğrafyadan çok yanlışım vardı ve ön yargılı yaklaşıyordum. Devamında başladığımda da hep bu korkuyla başlamıştım. Ama bu 3 tane hocayı dinledikten sonra, bu 3 hocayla birlikte ilerledikten sonra benim coğrafya netlerim bayağı yükseldi ve sınavda da çok güzel bir sonuç elde etmiştim. O yüzden dolayı bu 3 tane hocayı dinlerseniz size fazlasıyla katkı olacaktır. Zaten bahsedeceğim 3 tane hoca gayet bilindik hoca. Bunlardan biri Mehmet Eğit, diğeri Bayram Meral, diğeri de Engin Eray'dı. Üçünü de muhtemelen tanıyorsunuzdur. Bu hocalarımızın dışında da çok fazla kaliteli hocalar var. Ama onları da dinleyebilirsiniz. Hangisi size iyi geliyorsa, hangisinden daha iyi anlıyorsanız ve daha çok verim alıyorsanız o hocayı dinlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Ben bu hocalardan verim aldım ve bu hocaların sayesinde netlerim yükselmişti. O yüzden dolayı bunları dinleyebilirsiniz. Şimdi neden özellikle bu üç hocayı seçtim? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz coğrafya bazı kısımları çok ezber, bazı kısımları çok yorumsal, bazı kısımları mantıksal. Yani coğrafyada hepsi var. Ve coğrafya tamamen birbirinin devamı. Zaten coğrafya nasıl çalışır adlı videomu da izleyebilirsiniz. Orada da detaylıca bahsetmiştim. Ama coğrafya zincirleme gibidir. Siz bir konuyu anladığınızda çok rahat bir şekilde diğer konuyu da devam ettirebilirsiniz. Bu yüzden dolayı ilk konuları anlamanız gayet önemli olacaktır. Ben ilk önce Mehmet Hoca ile başlamışım. Şimdi Mehmet Hoca'da şöyle bir şey vardır. Yöntemi, bana yansıyan yöntemi şu şekilde geldi. Genellikle her konunun mantığını anlatıyor. Yani neyin nereden geldiğini, nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu ya da onun sonuçlarını hiç ezber şekilde anlatmıyor. Tamamen mantığını anlatıyor. Örnek veriyorum işte Türkiye'nin orta kuşakta olmasının sonuçları. Bunu işte bazı hocalar ABC diye ezberletir. Akdeniz ikliminin görülmesi, batı rüzgarları, cephe yağışları, dört mevsim belirgin olarak yaşanması. Ama neden bu dört özellik gözüküyor? Yani biz orta kuşaktayız da bunu etkileyen faktörler nelerdir? Bunları Mehmet Hoca en derinine kadar anlatıyor. Ama işte Mehmet Hoca'da da şöyle bir nokta var. Ben ilk çalışmaya başladığımda coğrafya aşırı derecede hakim olmadığım için inanılmaz derecede gözüm korkmuştu. Çünkü Mehmet Hoca her şeyin mantığını anlattığı için inanılmaz derinlere inebiliyor ve inanılmaz bazen bir noktadan sonra kafa karıştırıcı gelebiliyor. Ve çoğunuz iyi bilecektir. Onun işte Amiral adlı soru bankası da var. Bence inanılmaz derecede zorlama bir kitap. Yani ÖSYM asla o kadar zor sormuyor. Ama o sırf olayların mantığını anlayalım, mantığını kavrayalım diye o tarz bir kitap çıkarmış. Ben o hocayla başlayıp birkaç tane böyle ünite ilerledim. Çok fazla ilerleyemedim. Devamında da onun sorularını çözmeye çalıştığımda yapamadığımı fark ettim. Ve bu bende coğrafya dersi adına özgüven eksikliğine yol açtı. Yapamayacağımı düşünmeye başladım. Bu yüzden dolayı hemen hızlı bir şekilde hoca değişikliğine yol açtım. Ama sonrasında Mehmet Hoca'ya döndüm. Neden döndüm de detaylı bir şekilde açıklayacağım. Devamında ben Bayram Hoca'ya geçmiştim. Bayram Meral'de de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz İnsanda görsel hafıza gerçekten çok önemli bir kavramdır. Yani siz duyduğunuzu anımsayamayabilirsiniz, hatırlayamayabilirsiniz. Ama sınav esnasında bir şey gördüğünüz, onu daha önce görmüşseniz hatırlama ihtimaliniz çok çok yüksek olacaktır. Şansınız bayağı artmış olacaktır. Bu yüzden dolayı görsel hafıza gerçekten önemli. Bayram Hoca'da şöyle bir şey var. Zaten izleyenler biliyordur. Genellikle tahtaya yansıtır. Türkiye haritasından olsun, dünya haritasından olsun, yer şekillerinden olsun. Hepsini görsel bir şekilde anlatır. Ve gerçekten görsel hafıza çok çok önemlidir. O yüzden o Bayram Hoca'yı mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk başlayacaksanız şahsen benim tavsiyem Bayram Hoca'dan başlamanız yönündedir. Olayların mantığını anlarsınız. Bayram Hoca'da şöyle bir şey vardır. Evet, olayların %70 mantığını kavratır. Ama belli başlı noktalarda da ezberlemeniz gereken noktaları vurgular. Ama hiç merak etmeyin, zaten videolarında ısrarla üstüne basıyor. İstemeseniz de ezberleyeceksiniz diye hatta bir repliği vardır. Onunla kalıplaşmış bir sözcüğü vardır. Sürekli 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 vurguladığı için siz bir süre sonra gerçekten de istemeseniz de ezberlemiş oluyorsunuz. Ama eğer derseniz ki ben %100 her şeyin mantığını kavramak istiyorum, Bayram Hoca işte bu noktada biraz eksik kalabiliyor. Çünkü mantıksal kısımlarda detaylıca mantığını anlatıyor ama bazı yerlerinde ezberlik olduğunu bilinçli olarak onları ezberlememiz gerektiğini istiyor. İşte bu durumda onu tamamlayacak olan Mehmet Hoca'dır. Bayram Hoca'yı bu şekilde dinleyebilirsiniz. Görsel hafıza gerçekten çok çok önemlidir. Haritaların üzerinden ilerliyor. Dünya haritasını anlatıyor. Olayların birçok mantığını anlatıyor. Ve nerelerden soru çıkabilir bunlara yönelik ipuçları veriliyor. Ve dediğim gibi ezberlemeniz gereken noktaları sürekli sürekli tekrar ederek, onu vurgulayarak ezberlemenizi sağlıyor. Bayram Hoca ile sınava gayet iyi bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Ama derseniz ki benim hedefim full yapmak ya da çok iyi bir net yapmak, hiçbir şekilde şansa ihtimal vermek istemiyorum derseniz diğer hocaları da mutlaka izleyin. Çünkü Bayram Hoca 18'de 18 yaptırmayabilir. Bir hocanın anlattığını ya da anlatmadığını başka bir hoca anlatabiliyor. Biliyorsunuz Derya Deniz tüm dersler için böyledir. %100'ünü hiçbir hoca veremez. Farklı noktalara değinir. Bir hoca farklı bir yere önemli olduğunu söylüyordur. Diğer hoca da diğer bir kısmın önemli olduğunu vurguluyordur. Siz bu şekilde biraz ondan alırsınız, biraz ondan alırsınız. Birbirlerine harmanlayarak daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Bayram Hoca'dan çalıştıktan sonra ben Mehmet Hoca'ya geçmiştim. Mehmet Hoca'ya geçtiğimde bir altyapım olmuştu. Altyapım olduğu için, altyapıdan kastım en azından görsel hafıza neyin ne olduğunu anlamıştım. Ve bu anladığım şeylerin bu sefer mantığını kavramaya başladım. Bu benim işimi inanılmaz derecede kolaylaştırdı. Çünkü sınavda yeri geldi heyecanlandığım zamanlar da oldu. Sizin de oluyordur. Sınav kaygısı ve sınav süreci gerçekten zorlu bir dönem, zorlu bir süreç. Heyecanlandığımda en azından görsel hafızam iyi olduğu için direkt hatırlayabiliyordum. Ve bunun yanı sıra olayların mantığını Mehmet Hoca'dan tamamen kavradıktan sonra da ben her soruyu yapabiliyordum. Yani o soruyla alakalı aklıma hiçbir şey gelmese bile farklı konulardan bağlantı kurarak mutlaka o soru hakkında bir fikir sahibi oluyordum. Zaten coğrafya hepsi birbirine bağlantılı konular. O yüzden dolayı sizin bir konunun mantığını kavramanız gayet önemli. Ve ilk başta bahsettiğim Amiral kitabına zorlanıyorum demiştim. Bayram Hoca'yı dinleyip devamda Mehmet Hoca'ya geçtikten sonra Bayram Hoca'da temeli atıp Mehmet Hoca'da da sağlam bir şekilde konuların tüm hepsinin mantığını anladıktan sonra kitap bana inanılmaz derecede kolay gelmeye başladı. Ben coğrafyada inanılmaz derecede hız kazandım. Mesela bazı arkadaşlar hız kavramına da takılabiliyor.
Bunlar tamamen sizin konuyu %100 kavramanızla alakalı. Emin olun konuyu çok iyi şekilde bildikten sonra çok hızlı bir şekilde soruları çözeceksiniz. Yani ben 100 tane de soru çözsem benim çok vaktimi almıyordu. Çok kısa bir zamanımı alıyordu. Hızlı bir şekilde çözüyordum. Netlerim yüksek çıkıyordu. Yanlışlarımı çok çabuk bir şekilde anlayabiliyordum, kavrayabiliyordum. Böylece iki hoca sayesinde bana çok fazla katkısı oldu. Son olarak da Engin Hoca'ya geçtim. Engin Hoca'yı da mutlaka tavsiye ederim. Şimdi bu iki hoca da gayet iyi anlamış olmama rağmen neden Engin Hoca'yı izledim onu da hemen açıklayayım. Engin Hoca da %100 sadece sınava yönelik anlatır. Yani yeri gelir Bayram Hoca, yeri gelir işte Mehmet Hoca farklı örnekler verebilir, farklı konulara gidebilir. Engin Hoca'da öyle bir kavram söz konusu değil. Direkt olarak neye nasıl çalışmamız gerektiğini, sınavda nereden çıkabileceğini nokta atışı şeklinde buradan çıkabilir der ve sizi kafanızı yormadan çok sakin bir şekilde anlatır, çok free bir şekilde anlatır. Siz bu sayede sınavın genel olarak nelerden ibaret olduğunu ya da sınavın kapsamının neler olduğunu çok rahat bir şekilde anlamış olursunuz. Bunun da en büyük katkısı sınavda nereye çalışacağınızı gayet iyi bilmeniz anlamındadır. Ben Engin Hoca'dan tamamen tekrar anlamında dinlemiştim ve bana çok fazla şey kattı. Yani Engin Hoca'nın kendi tespit ettikleri, kendi gözlemledikleri, kendi yorum ve düşünceleri bana çok fazla şey kattı. Çünkü ondan Bayram Hoca bahsetmemiş ya da Mehmet Hoca bahsetmemişti. Bunları ben Engin Hoca ile tamamlamış oldum. Bu üç hocayı dinlediğiniz takdirde ben coğrafyadan hiçbir şekilde soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Bu üç hocanın dışında tabii ki daha farklı hocalarımız da vardır. Yine ısrarla vurguluyorum. İlk defa çalışmaya başlayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. KPSS coğrafya yazın. Birçok zaten oynatma listesi karşınıza çıkacaktır. Devamında oradaki oynatma listelerinden istediğiniz, merak ettiğiniz ya da dinlemek için böyle endişe duyduğunuz, izlesem mi izlemesem mi diye kararsız kaldığınız hocaların ilk 2-3 dakikalık ders anlatım videolarına bakın. Zaten o size az çok böyle bir fikir sahibi verecektir. Kafanıza bir taslak oluşacaktır. Ona göre hocayı dinleyin. Önemli olan sizin hangisinden daha iyi anladığınız, hangisinden daha çok verim aldığınızdır. Ben bu üç hocadan fazlasıyla verim aldım. Bu üç hocayı da önermemin sebebi detaylıca anlattım ama özetleyecek olursam hepsi birbirini tamamlıyor. Yani bana göre Mehmet Hoca tamamen böyle mantıksal yaklaşıyor. İşte Engin Hoca tamamen sınava yönelik anlatıyor. Bayram Hoca da bu ikisini harmanlaması gibi hem görsel hafızayı ön plana çıkarıyor, hem ezberli kısımlardan bahsediyor, hem de olayların mantığını anlatıyor. O yüzden dolayı bu üç tane hocayı dinlediğiniz takdirde hiçbir şekilde soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Umarım faydam olmuştur. Kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Ve inşallah hepiniz en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız, atanırsınız. Daha güzel bir hayat sürersiniz. Sizden tek bir ricam var. Eğer videonun size katkısı olduysa arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ne kadar çok kişiye katkım olsa benim için o kadar iyidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini cevaplarım. Kendinize iyi bakın.